Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün suşi yiyeceğim arkadaşlar. Ve Sprite içeceğim. Arkadaşlar sizden başlamadan önce biraz denedim arkadaşlar. Ama video çekiyordum. Bozuldu arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çirkin videolar oldu. Hazırsanız arkadaşlar suşi yemeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben nelerden yedim? Hemen göstereyim size. Arkadaşlar şu balıktan yedim. Ne oluyor bu? Ne balığı oluyor hala?
Karides.
Karides balığı yedim. Bunun adı Soban balığı değil mi?
Somon. Somon.
Somon.
Hı hı.
Arkada hala bir tane YouTube'da bir tane çocuk var, tamam mı?
Hı.
Annesi babası video çekiyor. Şahangiller diye bir kanal.
Onları biliyorum. Onların kokoreç dükkanı var.
Onları tanıyor musun?
Tanımıyorum da biliyorum sadece. Hı.
Çocuk bir tane Efe tanıyorsundur.
Hı, oğulları.
Efe var ya, bir tane acı bir şey yedi bu sushi'den.
Hı.
Neydi o ya? Acı ne var burada hala?
Acı sos mu?
<laughs> Acı sos yedi bir tane var ya.
Hı.
Ya bir tane balık işte. Onu yedi var ya, çocuk ağladı.
Ağladı mı?
Evet.
Hı.
Restoranda resmen ağladı.
Tamam, sen de dene. Denediklerini arkadaşlarına anlat bakalım.
Hangisini deneyeyim?
Şunu da dene, şunu dene. Bunları deneme. Bunlar acı. Sen sossuz dene.
Bu ne oluyordu?
O da somon balığı içinde var.
Evet. Şöyle bir şey arkadaşlar içi. İçi gözükmüyor. İçi böyle bir şey arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Turuncu bir şey var. Somon, yani somon balığı. Bir de içinde bir şeyler daha var. Onların adını bilmiyorum. Ama yine bu da pilava benziyor.
Pilav üzerindeki.
Buna 10 üzerinden 4 veriyorum.
Beğenmedin mi?
Beğendin mi? Tadı biraz değişik.
Hı. Bitiremeyeceksen bırak onu. Başkasını dene. Ben de şey yaparım onu. Bitiririm.
Ben doydum.
Doydun mu?
Hı hı.
Tamam.
Arkadaşlar biraz da incirle oynayıp onun videosunu çekeceğim. Önce
Bunları yemedin. Değil acılı.
Ben doydum ya. Hala sen biraz arkadaşlarla konuş, ben ellerimi yıkayayım geleceğim.
Tamam. Ellerini yıka gel.
Ben geldim arkadaşlar. Şimdi bir incire bakalım arkadaşlar, ne yapıyormuş incir? Ne diyormuş? İncir oğlum. Susaman geçti mi? İncir. Ne yapıyorsun oğlum?
Yatıyorum.
Hala bir şey söyleyeceğim. Ben bir tane daha video çekeceğim. Bu arkadaşlar bu videoya 50 bin like gelirse, yani 50 like gelirse ne yapacağım biliyor musun hala?
Hı.
İncir'e kendi fotoğrafını göstereceğim.
Hmm.
Güzel olur mu sence bu video?
İncir kendi fotoğrafını gösterme videosu mu?
Hı hı.
Bilmem. Tepki verirse güzel olabilir.
İncir tepki verirsin değil mi oğlum? Arkadaşlar kurgu zannetmesin. Değil mi oğlum? Değil mi abim? İncir bu videoya arkadaşlar kaç like atsın? Kaç like atsın? Miyavlı oğlum. Arkadaşlar videomuz bu kadar da. Daha çok güzel videolar istiyorsanız ve daha çok güzel incirle videolar istiyorsanız arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bununla bir video istemez misiniz ya? Şu tatlılığa bak. Arkadaşlar. Bayağıdır da video atmamamın sebebi arkadaşlar köye gittim. Arkadaşlar daha fazla videolar gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı size görüşürüz. Arkadaşlar bir de her videonun içinde birden 10'a kadar bir sayı söyleyeceğim. Onu bilen arkadaşlar onu takip edeceğim. Yorumları yazsın. Arkadaşlar birden 10 video sonunda yapacağım. Şimdi arkadaşlar 1 diyelim ilk olarak. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın ve görüşürüz.